TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Oltan Köleoğlu Enerji'nin Afyon'da bulunan Biyokütle Enerji Santrali'nin depolama alanında yangın çıktı. Tesisin cüruf diye adlandırılan katı atıklardan ağaç kökleri, mısır sapları ve yanıcı bitkisel atıkların bulunduğu alanda 3 numaralı sahada çıkan yangın rüzgarın etkisiyle bir anda büyüyerek yaklaşık 80 bin metrekarelik alana yayıldı. Çay, Bolvadin, Sultandağı ve belde belediyelerin itfaiye ekipleriyle Afyonkarahisar, Uşak ve Isparta Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme ekipleri olay yerine sevk edildi. İş makinelerinin de desteğiyle dün saat 18'de başlayan yangın sabaha karşı 5'te 11 saatin sonunda kontrol altına alınabildi. Yaklaşık 30 bin ton ürünün zarar gördüğü öğrenilen yangında ekonomik kaybınsa yaklaşık 4,5 milyon TL olduğu kaydedildi. Oltan Köleoğlu Enerji Şirketi de yangın olayı ile ilgili açıklama yayınladı. Jandarma ve olay yeri inceleme ekiplerinin yangının çıktığı 4 farklı bölgede çalışma başlattığını kaydeden Oltan Köleoğlu Enerji açıklamasında can kaybı yaşanmadığını ve tesisin zarar görmediğini belirtti. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Afyonkarahisar ili Çay ilçesinde bulunan biyokütle tesisimizde dün akşam saatlerinde çıkan yangın, tarımsal atık olarak değerlendirdiğimiz ağaç köklerinin, odun ve tomrukların depolandığı alanda başlamıştır. Yangın, yanma ihtimali oldukça düşük olan, toprağı yoğun ve nem oranı yüksek ağaç köklerinin olduğu alanda ve 4 farklı noktada aynı anda çıkmıştır. Jandarma ve olay yeri inceleme ekipleri yangının çıkış nedenini incelemeye devam etmektedirler. Herhangi bir can kaybının olmadığı yangında olağanüstü yangın sistemlerine sahip olmamız, yangını 2 saat içinde kontrol altına almamızı sağlamış olup tesise sıçrama olmamıştır. Yangının kontrol altına alınmasında büyük bir fedakarlıkla çalışan, bizlere yıllardır ürünlerini veren yöre halkına, çiftçilerimize, devletimize, yerel yönetimlerimize, tedarikçilerimize ve çalışanlarımıza sonsuz teşekkürler. Konuya ilişkin süreci önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağımızı belirtiriz.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.